Nilay, Hayat Hanım'la konuşacaktık. Söyledin mi?
Söyledim baba, birazdan gelir.
Ay ya olmasaydı?
Ya.
Allah razı olsun ondan.
Ben bir hediye alayım diyorum kendisine.
Ben o işi hallettim.
Aa, ne güzel. Ama içimden geldi, ben de alayım.
Hah. Gel Hayat Hanım.
Beni çağırmışsınız, çocuklar uyudu.
Hayat Hanım biliyorum hastaneden döndüğümüz vakit hepimizle tek tek ilgilendin, konuştun, eksik olma. Ama biz böyle bir aradayken seninle bir konuşmak istedik. Müteşekkiriz.
Ne yaptım ki Abdullah Bey?
Hayatımızı kurtardın, daha ne olsun.
Hayat abla bir gecikseydin.
Allah korusun. Allah korusun. Siz benim ailemsiniz.
İşte tam da bu sebeple biz hep birlikte sana bir hediye vermek istiyoruz. Bu Kanlıca'da oturduğun evden memnun musun?
Evet efendim.
Tamam. O ev artık senin.
Nasıl yani?
Yusuf'la konuştum. Bugün ev sahibinle konuştu. Yarın tapu işlemleri için seni arayacak.
Olmaz efendim, ev falan kabul edemem.
Edersin. Beni çiğnemezsin herhalde. Aksi takdirde gönül koyarım. Estağfurullah. Estağfurullah. Sağ ol, eksik olma.
Allah başımızdan eksik etmesin sizi. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Babacığım helal sana.
Çok sevindim. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Canımızı sana borçluyuz. Evlatlarımızı sana emanet ediyoruz. Bir evin lafı mı olur? İyi ki varsın Hayat Hanım. Alkışlar sana.
Eksik olmayın. Bir isteğiniz olursa ben çocukların yanındayım.
Sağ ol, kolay gelsin.
Kıyamam. Ne iyi yaptın baba. Allah kesene gani gani bereket versin.
Amin, sağ ol.
Amin.
Hadi tatlılarımızı da salon tarafında yiyelim bari.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ne oldu ya?
Ne oldu lan, hani biz erkek erkeğe çıkıyorduk. Kızların yanında uçtuk kaçtık, şimdi senden ses eda yok.
Aa, ben çıkamam.
Nasıl?
Ben karımdan bayağı korkuyorum.
Sen bayağı attın yani.
Attım, çok tırsıyorum.
Yok olma sana ya.
Çok korkuyorum, çok tırsıyorum karımdan ben.
Aferin Emir. Aynen böyle devam et.
Bak gördün mü? Kafasının arkasında gözü kulağı var bu. Ben bununla yatıyorum gece. Bakışı görüyor musun? Keser beni.
Herif adam.
Ne oldu?
Ne oldu, sizin geceler iptal mi?
Yo, benim çıkmak için emire ihtiyacım yok ki.
Ha gideceksin yani.
Ha izin vermiyorsan söyle kalayım.
Yo git. Git eğlen.
Ha. Sonra arkamdan ağlama.
Ay hiç ağlamam çünkü bariyersiz yatak bana kalacak. Yayılıp yatarım.
Ha öyle diyorsun.
Öyle diyorum.
İyi, şu yemek faslı gitsin çıkacağım. İyi, görüşürüz.
Hadi.